7 dakikada daha genç görünmek ister misiniz? Cildimizde meydana gelen kırışıklıklar ve sarkmalar olduğumuzdan çok daha yaşlı görünmemize yol açar. Peki size iğneler ya da kimyasallar olmadan sadece 7 dakika içinde daha genç görünmenin mümkün olduğunu söylesek ne derdiniz? Hayal edebileceğiniz en invaziv ve toksit olmayan kırışıklık azaltıcı Athena 7 Minute Lift hem hayatınızı hem görünümünüzü değiştirmeye destek olacak. Bu mucizevi ürün hakkındaki en iyi şeylerden birisi de ürünün tüm cilt türlerine uygun olmasıdır. Doğadan toplanan, doğal ve organik bitkilerin karışımıyla elde edilen bu mucizevi serum sadece 7 dakika içerisinde harikalar yaratarak cildinizin görünümünde gözle görülür bir düzelme sağlar. Eğer sadece 7 dakika içerisinde olduğunuzdan daha genç görünmek sizin için yeterli değilse, Athena 7 Minute Lift'i ne kadar uzun süre kullanırsanız elde edeceğiniz sonuçların bir o kadar belirgin olacağı gerçeğini göz önünde bulundurun. Athena 7 Minute Lift'i Adonia Setum Lift Serum'la birlikte kullandığınız takdirde yıllar boyunca olduğunuzdan çok daha genç görünmeye devam edebilirsiniz. Athena 7 Minute Lift'in etkinliği klinik testlerle kanıtlanmıştır. Bu deneyler yaşları 41 ila 50 arasında değişen kadınların ciltlerindeki çizgi ve kırışıklık görünümünün sadece ilk kullanımdan sonra bile ortalama %87'ye varan bir oranda azaldığını göstermiştir. İnci büyüklüğündeki bir miktarı çizgilerinizin ve kırışıklıklarınızın üzerine eşit olarak uygulayın.
En iyi sonucu almak için 7 dakika boyunca mimik yapmayın. Fazla miktarda uygulamanız halinde oluşan beyaz kalıntıyı hafif nemli bir pamuk ya da küçük bir havlu yardımıyla nazikçe silin. Athena 7 Minute Lift'i ne kadar uzun süre kullanırsanız elde edeceğiniz sonuçların daha belirgin ve kalıcı olduğunu unutmayın.